Sokak Röportajları YouTube muhabbetlerine ve Selfyfest'e ve Kayseri'ye hepiniz hoş geldiniz. Bravo! Ne güzelsiniz ya, vallahi iyi ki geldik.
Evet, harika bir kalabalık var bugün.
Şahanesiniz vallahi ya. Kayserili, Kayserili olanlar kim bir göreyim?
Öyle belli.
Kayserili var mı çok? Mantıları sürekli gömmeler.
Oo.
Bir şey. Abi yağlama diye bir şey yedik biz az önce. O nedir ya öyle?
Oo, bayağı iyiydi ya.
Aga o nedir?
Bayağı iyiydi.
Çok güzeldi ya.
Onun bir böyle taktiği var, böyle çatalı sokuyorsun böyle doluyorsun değil mi? Böyle araya yoğurt falan. Acayip. Çok iyi. Sokak muhabbetleri mi, YouTube sohbetleri mi?
Sokak YouTube muhabbeti. YouTube sokak muhabbetleri.
YouTube, YouTube. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız inşallah?
Çok iyiyiz.
Güzel.
Şu an bu kanallardan hangilerini takip ediyoruz test edelim bakalım. E, MERLİN Mutfakta kanalını bilen var mı?
Ya o daha çünkü yeni. Evet var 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 var.
Lütfen, lütfen. <laughs>
Merlin'i takip edin. Biz Evde Yokuz ekibini bilen var mı? Şu an sadece yarısı burada ama olsun.
Çok geziyorlar ve kıskanıyoruz.
Bilgehan burada.
Evet doğru.
Peki Okaner'le Hakan'ın Gözlüklü ve Sakallı kanalını takip edenler?
Şahane.
Evet diye bir ses geldi orada arka. Ben kimden geldiğini tahmin ediyorum. Evet.
Merlin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen buranın aslında böyle e, kadayıfın üzerindeki kaymak yani. Bayağı kadayıflar. <laughs>
<laughs> Tel kadayıf.
Kadayıflar, kaymak. Merlin son dakikada bize dahil oldu aslında.
Evet, sürpriz oyuncu.
Ama iyi ki de geldi. E, Okaner'lerle çok güzel bir video çektiler.
Evet,
Aynen.
Peki ben sana şunu soracağım önce.
bol yemeli.
Biz bir video çektik buraya gelmeden. İstanbul'da mantı yediler. Şu ikili. Üçlü pardon. Sonra dediler ki bir de Kayseri'ye gidelim orada yiyelim bakalım değecek mi? Değdi mi?
Değmez mi? Kayseri'ye geldik, mantı yemeye geldik. Yani tam olması gereken yer, doğru mu mantı yiyecek?
Evet.
İstanbul'un mantısı ne arar arkadaşlar? Yani Kayseri'nin yanında sıfır.
Merlin'in bir yemek kanalı var. Ee, Merlin uzun yıllar e, kurumsal hayatta çalıştıktan sonra bir yemek kanalı açtı ayrılıp.
Doğru.
Ee, nasıl gidiyor YouTube maceran Merlin, anlatsana biraz.
Evet, anlatayım. Ben on yıllık bir kurumsal hayat deneyiminden sonra e, beyaz yakalı olmayı bırakıp bir YouTuber olmaya karar verdim. Tabii burada destek önemli, işte gördüğünüz gibi bütün ekip beni desteklemeye çalışıyor. Bu konuda daha çok yeni bir kanalım var. Bir sene oldu ama henüz daha e, büyüyen bir kanal, küçük bir kanal.
Bir sene.
O yüzden e, desteğe çok ihtiyacı olan bir kanal. Yemek tarifleri veriyorum kanalımda. Özellikle öğrenci işi tarifler yapıyorum. Üniversite öğrencilerine yönelik tarifler yapıyorum. Epey keyifli gidiyor, çok eğlenceli. Yapma kısmı kadar aslında yeme kısmı da çok eğlenceli. Bakalım siz de izleyeceksiniz, bakalım beğenecek misiniz?
Burada var mı YouTube kanalı olan?
Oo.
Kaç takipçili?
Adı ne? Adı ne?
Adı ne? Black Kent Kayıt Evi.
Rap, rap.
Black Cat kayıt evini takip edin.
Buraya yazıyoruz. Black Cat kayıt evi. Bu arada şeyi gördün mü? Rap kanalı varken böyle rap kanalımız var. Şu <laughs> rap kanalımız var. Onu yapması lazım.
E, olacak olacak.
Şöyle mi? Nasıl yapıyorsun onu?
Şöyle.
Peki o zaman şimdi Bilgehan.
Evet abi, ben size sorayım. Bizi niye çağırmadınız? İstanbul'da mantı muhabbetleri, videolar falan oluyor. Bizi çağırmadınız yani.
Yani o sırada şey daha bizim böyle birkaç şey oldu. <laughs>
Yani işte, abi bir dakika, siz Peru'da gezin.
Pardon ya, Küba'da mıydın?
Gidin Mersin'de şelale fotoğrafı çekin.
Peru'da mıydın?
Ondan sonra tuz bilmem nesinin derinliklerine inin.
Ya.
Oldu mu şimdi?
Bizi her yere çağırıyorlar çünkü ya biz onu mantı yemeye çağırmadık, olay oldu şimdi.
Evet.
Ne oldu? Şiştin, ne oldu?
Ee, ben şimdi biz evde yokuz anlatayım.
<laughs> Anla.
Şimdi aslında biz iki kişiyiz. Ee, nişanlım ve ben. Bu soru çok geliyor. Nişanlıyız şu anda. İnşallah böyle bir vakit bulursak evleneceğiz bir ara. Biz de üç sene önce başladı maceramız. Aslında seyahat blogu olarak başladık biz. YouTube daha sonra geldi. Şimdi de böyle devam ediyor. Yani bol bol geziyoruz. Benim geçmişim de kurumsal, Duygu'nun da bir kurumsal bir tarafı var. Ama biz de böyle işlerden ayrıldık. Şimdi bu işlerle uğraşıyoruz.
Son bir aydır nerelere gittiniz abi, saysana.
Abi son bir aydır Mersin'deydik. Mersin'den önce de Küba'daydık.
Küba'daydınız.
Evet.
Oralara birazdan geleceğiz peki.
Siz beyler neden
<laughs>
Merhaba.
ayrıldınız?
<laughs> Mediacraft'tan niye ayrı?
Bu yüzden.
Ayrıldınız mı? Önceki soru o.
Mediacraft'tan bu yüzden ayrıldık. Ayrıldık evet. Hakan ayrılmadı. Gönlü orada hala.
Aynen, ben hala devam ediyorum.
Hayır canım.
Neler yapıyorsunuz abi YouTube'da?
Oğlum dur, insanların kafası karışacak iyice.
Acayip acayip işler.
YouTube <laughs> YouTube'da yemek yiyip spor yapıyoruz abi.
Yok değer miler, yok stres çarkları bir şeyler.
Çok fazla yemek yiyip çok fazla spor yapıyoruz. Ekseriyetle bunu ben...
Evet.
Neyse.
<laughs> Sanatçı karşı.
Öyle yani. Sen anlat. Bak birazdan şarkı söylemeye başlayacağım.
Yani neler mi yapıyoruz? Müzik ve eğlence üstüne bir şeyler.
Evet. Aslında öyle başladık da biraz oradan aldık yürüdük.
Yani bu kadar kötü açıklama.
Sonra baktık yemek yemek daha <laughs> eğlenceli.
Kaç abone oldu şimdi?
iki yüz yirmi bin oldu.
Evet.
İşte gidiyor yani. Ufak ufak yükseliyor.
Ufak ufak.
Yani işte
Ufak ufak derken ha bu ayda yirmi otuz binler.
Merlin'in yarasına dokunma.
Ee,
Ufak ufak dedi ya.
<laughs> güzel gidiyor işte, bildiğiniz üzere işte bir Mediacraft macerasından sonra bir gazla böyle bir şey girdik. İyi ki de girdik vallahi, çok eğlenceli yani, çok güzel. Çok güzel insanlarla beraber çalışıyoruz, beraber hareket ediyoruz falan. Keyifli yani, güzel.
Yani ekip güzel olunca zaten işte çok güzel oluyor yani. Eğlenceli oluyor.
Evet.
Hem iş hem eğlence aslında birazcık değil mi? Yani aslında herkes için birazcık öyle yani.
Aynen.
Değil mi? Yani YouTube dediğimiz dünya veya sosyal medya dediğimiz taraf, sevdiğin şeyi yaptığın zaman verimli ve
Aynen.
Aynen öyle.
kaliteli işler aslında izlenebilir şeyler çıkıyor birazcık daha.
YouTube'u sevdiğin için yapabilirsin.
Tam olarak o.
Başka türlü zaten yani para kazanayım ben bu işe.
Aynen.
Oo çok para varmış. Yok abi. İki ay sonra bırakırsın yani.
Evet, manyaklık abi bu iş yani.
Aynen öyle olmuyor.
YouTube'la ilgili başınıza gelen en ilginç olay neydi? Acıyı
YouTube'la ilgili.
Ya da video ya da video, evet, en enteresan videonuz.
istemiyoruz, başka bir özel. Bu ne ya dedirtecek bir şey.
Ya benim için düğün videosuydu yani.
İyi soru.
Bu adamların gelip düğünümü basmasıydı yani. Hani.
Evet.
Abi herif beni kandırdı ya.
Onu anlatsanıza biraz.
Böyle bir şey var mı? Çok koymuştu bana ya. Yani gizli kameraya aldılar beni. Gelmeyeceğiz dedi.
Ha.
Ondan sonra ben de hani bir şey diyemedim, tamam mı? Bir şeye sebepler sundu. O dönemde okey geldi bana ama sonradan bayağı o düğün noktasına kadar böyle içimdeydi yani falan. Sonra herif böyle bir anda çıkınca koptum zaten yani. O çok acayipti ya.
Ceketi yakacaksın diye bekliyordum ben.
Ve şimdi en çok izlenen videonuz da o galiba değil mi?
Evet.
Milyon üstü bir videonuz o sizin.
Aynen öyle.
E, aynen. O, o rakamlarda.
Bayağı izlendi. Bence güzel bir hikayeydi yani. Yolculuğu bilmem nesi falan. Hakan'ın tepkisi zaten. Ne?
Peki e, bugüne kadar gezdiğiniz yerler içerisinde böyle buraya bir daha giderim ben dediğin yer neresi abi? En beğendiğin, en sevdiğin yer?
Ee, bir daha Filipinler.
Filipinler. Nesi güzel?
Evet. Filipinlerin nesi güzel?
Doğası.
Doğa, doğa inanılmaz. Yani doğa inanılmaz. Palawan diye bir yer var Filipinler'de. Gerçekten hani herkes, herkese çok tavsiye ederim.
Hı.
Ee, yani yeryüzündeki cennet herhalde orasıdır. Yani gezdiğim ülkeler arasında yeryüzündeki cennet diyebileceğim Filipinler, Palawan Adası.
Peki ben şey soracağım. Eminim burada çok fazla arkadaş vardı. Yurt dışında ülkelere gitmek, gezmek isteyen çok arkadaşımız vardır. Zor mu gerçi? Çünkü şöyle bir bariyer var ya. İşte zamanım yok, param yok, işte nasıl gideceğim? Abi sen şanslısın gidiyorsun falan. Hakikaten o kadar zor mu? Arkadaşlar isterlerse istedikleri ülkeye gidebilirler mi?
Bir kere öğrenciyken zaman şeyin yok yani sorunun yok. Zamanın çok var gerçekten. Yani öğrencilerin en büyük derdi, bizim benim de aynı derdim vardı öğrencilik hayatında. Tabii ki fi-, e, finansal olarak daha böyle şeysin, yani küçük bütçelerle yaşıyorsun.
Hı.
Ama gittiğin yere bağlı olarak dünyayı gezmek çok çok da pahalı olmayabilir. Gittiğin yerde Couchsurfing kullanarak bedava konaklayabilirsin.
Güzel.
Otostop yapabilirsin. Yani dünyayı otostopla gezen bir sürü örnek var. Türkiye'den de örnekler var. Ne kadar konforlu yapmak istediğine bağlı bu gezileri. Hani bir, bir tane e, Fransız ekip vardı. Hatta bir tanesi Türk o ekibin. Mesela onlar seksen günde parasız dünyayı gezeceğiz dediler ve yaptılar bunu. seksen günde dünyanın etrafında beş kuruş para harcamadan dolaş.
Para harcamadan gezdiler öyle mi?
Hiç para harcamadan.
Çok iyiymiş.
Ya Türkiye'den de örnekler var bu arada.
Çok güzel.
Aslında olay istemek birazcık. Ne kadar istediğine, ne kadar onu yapmakla hani e, kendini sıktığına bağlı bir şey aslında birazcık galiba.
Evet. Ya bizim her zaman üniversitelere konuşmalara gidiyoruz. Söylediğimiz şey şu arkadaşlar, zamanınız var. Hani çok böyle konforunuzu dert etmeyin. En büyük dertlerden bir tanesi belki aileyi ikna etmek oluyor ama ailenizle alttan girin, üstten çıkın, ikna edin ve yola çıkın ya. Yola çıkın. Yani hani ne kadar çok yer görürseniz e, o kadar çok şey deneyimliyorsunuz ki döndüğünüz zaman hep bir farklı insan oluyorsunuz. Onun için hani bizim hep söylediğimiz şey yola çıkın. Bu arada özellikle Kayseri'deki arkadaşlara bir önerim var.
Merlin...
Arkadaşlar Doğu Ekspresi buradan geçiyor. Yani mutlaka kışın bir Doğu Ekspresi'ne gidin, binin, Kars'a gidin. Oradan Çıldır Gölü'ne gidin. Yani tam hani buradan da geçen zaten bir tren.
Evet.
Ee, yataklı vagondan yer alacaksınız. Böyle gece uyuya uyuya gideceksiniz. Sabah inanılmaz erkenden kalkıyorsunuz. Süper manzaralar var.
Sonra Kars'a gidiyorsunuz. Kars'ın mimarisi çok güzel zaten. Oradan Çıldır Gölü'ne geçeceksiniz. Çıldır Gölü kışın tamamıyla donuyor. Efsane yani. Gerçekten efsane. Burası da hani tam durağı.
Bir de burası da beşiği abi.
Evet.
Kapadokya var etrafta falan. Çok da
Evet.
E harika bir yerde ya.
güzel Ürgüp Göreme falan efsane yani. Oralara da mutlaka git.
Üniversiteniz harika bir yerde konumlanmış durumda. Her yere yakın.
Aynen. O kadar. Bu soruları biz sokakta sorduk bu arada. Sokakta insanlara sorduğum soruları e, arkadaşlarımıza soracağız. Şu anda bize kendinle ilgili hava atmak için bir şey söyler misin?
Hava atmak için mi?
Hava atmak için şöyleyim de böyleyim, ben şunu yaparım gibi.
Mikrofonu biraz daha böyle tutsana tam. Ah.
Sahip, sahip olduğum bir şey sayılıyor mu mesela?
Aa, sayılır.
bin dokuz yüz yetmiş dört model bir Chevrolet Impala'm var.
Vay arkadaş.
Dünyada bin altı yüz otuz tane üretildi bundan. Bir tanesi de orijinal bende Bursa'da yatıyor. Kız gibidir.
Peki biz neden onun içine binmedik?
Niye binmedik ona? Niye binmedik ona?
Ne? Bursa'da çünkü.
E getir.
Yok, biraz zor.
Kıyamıyor.
Öyle şey değil, kolay bir araba değil.
Ne renk bir şey o? Nasıl bir şey?
Beyaz, içi siyah, dışı beyaz, üstü deri kaplama falan filan. Öyle bildiğiniz bir şey değil yani,
İsmi Nazlı Gül'müş o
Havada attın
biraz güzel.
yüzden.
gerçekten bence.
Bayağı havaya attı.
Ya, ya, come on!
Vallahi attı attı ya.
Bravo, evet. Bir tane Jackie'den Hakan'a geliyor.
Hakan'a mı? Hakan bize ne iş yaptığını, mesleğini söylemeden anlatır mısın?
Kesip yapıştırmak.
Oo güzel.
Aa güzel.
Ama sen sadece montaj tarafını anlattın şimdi aslında bize.
Aa. Aa.
Bir de bunun bir çekme tarafı var.
<laughs> Okey.
Kameranın önünde arkasında kesip çırpma yapan adamım diye.
Çırpma ne lan? Onu o yapıyor.
O yapıyor, çırpmayı o yapıyor.
Çıkmalı ne?
E o sana olurmuş.
O ona geldi.
Kesip yapıştı.
Yani evet.
Peki.
Görsel, görüntü.
Bir soru.
<laughs>
O zaman Merlin, Bilgehan'a bir soru çeker misin?
Merlin çek Bilgehan için. İşte zor zorlarından çekersen.
Yani kolay şey, kolay.
Sıra sizin sorulara geliyor.
Oo.
Oo.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs>
İyi ki yalnız geldim bugün
Buyurun.
Madem Duygu gelmedi.
Bilgehan.
Madem Duygu gelmedi o zaman.
<laughs> İyi ki yalnız geldin, soruyorum.
Kapatın kameraları, kapatın.
Eski sevgililerine seslenme fırsatın var. Ne söylersin?
Oo. Evet hadi bakalım.
Benden selam söyleyin bütün aşkı.
<laughs> Bir soruya gel.
Kanka bak fırsat bu senin için. Ya fırsat ya da bitti. İkisinden biri. Yani ya gerçekten golü attın ya da out. <laughs>
Ne söylemek isterim? Selam söylemek isterim. <laughs>
Bakın ne kaybettiniz. <laughs> Çok geziyorum, keyfim çok yerinde falan. Verdim sufleyi bak.
Bak doğru, iyi güzel soru.
Tamam abi, ben söyledim işte.
Acayip mutluyum.
Selam söylemek istiyorum. Selam söyledim.
Selam söylüyorum buradan hepsine. Peki daha.
Evet.
O zaman sen madem Merlin'e bir
Merlin'e.
Bak şimdi geliyor.
soru seç.
Çok fena geliyor.
Of of of.
İntikamı acı olacak.
D N A testi ile çocuğunuzun sizin olmadığını öğrenseniz tepkiniz ne olur?
Hadi bakalım.
<laughs> O nasıl bir şey? Doğurmuş çocuk olur ki.
Doğru ama haberim yok. Çok da sallamazdım açıkçası.
Nasıl sallamazsın Merlin?
Senden çıktığı için rahatsın yani.
Geniş.
Affedersin eşin, eşin, eşine başına gelse o bence sallayabilir de. Senin sallamaman normal yani.
Ben sallamam vallahi, aynen o düşünsün.
Nasıl olsa benden çıktı. Ha, D N A'sı da benden olmayı versin.
Yani. <laughs>
<laughs> Gözleri, gözleri benden mi benden?
Peki o zaman.
D N A'sını boş ver.
Bana benziyor mu? Benziyor. Tamam o zaman.
Gözlüklü ve sakallı önceden müziksel videolar geliyordu, artık gelmiyor. Nedeni ne, gelecek mi daha sonra?
İlham gitti, ilham tükendiler çocuk.
Şimdi bir gelecek, iki e, video üretmek kolay da müzik üretmek çok zor bir şey. Bizim de çok üzerimize titrediğimiz bir şey. O yüzden vakit alıyor.
Ee, yani özetle bu.
Süreç çok uzun yani video.
Ben de bir müzisyen olarak tahmin edebiliyorum.
Evet.
Teşekkür ederim, eyvallah.
Evet.
Bilge abi, sorum sana. Gezmek için mi yaşarız yoksa yaşamak için mi gezeriz?
Vay arkadaş, soruya bak
Vay, çok güzel soru.
Gez, gezmek için mi
be.
Tıpadım
yaşarız, yaşamak için mi gezeriz? Biz ne yapıyoruz? Biz neden geziyoruz? Hani yaşamak için mi geziyoruz, gezmek için mi yaşıyoruz? Ya biz de biraz şöyle ya, biz keşfetmeyi çok seviyoruz. Hani kendi tarafımızdan e, anlatıyorum. Aslında keşfetmek e, biraz böyle hani çok içimizden gelen bir şey ve e, aslında seyahatlerimizde bizi en çok hani yola çıkaran şey yeni şeyler keşfediyor olmak. E, bizim tarafta böyle.
Videoya konu bulmak zor oluyor mu?
Çok zor.
Hmm.
Size soruyoruz.
Bayağı zor. Bir de bulduğun konuyu nasıl işleyeceksin, nasıl anlatacaksın, nasıl çekeceksin, bir sürü olayı var yani.
Bayağı zor. Ne olduğunu aynen.
Sadece bulmakla da bitmiyor.
Seçiciyiz biz o konuda. İşte bunu, bunu burnumuza sokacağız falan gibi şeyler yapmaktan imtinayla kaçındığımız için.
YouTube'a nasıl başladınız?
Hangimize soruyorsun?
Gözlüklü ve sakallı.
Önce sen başladın, sen söyle. <laughs>
Ben bu işlerle yakın işlerde çalışıyordum. Yani televizyonda da çalıştım vesaire. Yani günün birinde Mediacraft'a girdim. Orada prodüksiyonda çalışmaya başladım. Derken derken bütün süreç işledi. Zaten muhtemelen birçoğunu görmüşsündür. Yani kamera arkasında çalıştım, sonra kamera önünde çalıştım. Ve oradan ayrıldım. Şimdi kendi kanalımı açtım falan. Sonra bir ara birisinin daha gelmesi gerekti. Ben de bir arkadaşımı aradım, hani böyle benim gibi çalışabilecek birisi var mı? Benle aynı iş yapan tanıdığım biri var mı diye. Bana Hakan'ın telefonunu verdi. Ben de onu aradım. Gel abi burada başla falan gibi bir muhabbet oldu. Geldi, tanıştı bizimkilerle. Sonra işte orada çalışmaya başladık. Gel zaman git zaman birbirimizi gaza getirdik falan filan.
Aynen öyle. Ben de öncesinde zaten bu işleri yapıyordum. Yani kamera arkasındaki işleri başka şirketlerde yaptım. Sonra böyle olunca iyi dedim, geleyim çalışalım falan. Derken şu an bu noktadayız.
Konularınızı belirlerken izleyicilerin de zevkini göz önünde bulunduruyor musunuz yoksa hayır bu benim ilgimi çekti mi deyip çekiyorsunuz?
Vay, iyi soru.
Güzel soru. Konuyu bulduğumuz zaman nasıl işleyeceğimizi önce kafada bir düşünüyoruz. Sonra videoyu kafada çekiyoruz. Şöyle olur, böyle olur. Ha şöyle akar video, tamam falan filan. Sonra bir de seyirci tarafından izlemeye çalışıyoruz yine kafada. Her şey kafada bit- bittikten sonra çünkü eyleme başlamak durumundasın. O zaman hani kafada ha okey ya olunca tamam hadi çekelim falan durumuna geliyor. Seyirci tarafından tabii ki, izleyici tarafından tabii ki bir bakıyoruz, düşünüyoruz. Hani nasıl düşünür insanlar? Sen işin içindesin ama bir geri çık bak. Bakıyorsun bazen olmuyor. Çöpe attığında oluyor mesela, komple yapmışsın falan. Ama genelde biz eğleniyorsak okeydir. Karşı tarafa geçiyordur yani o.
Bir de şöyle bir şey var. Eğer seyircinin istediği şeyi yapıyor olsaydık hepimiz slime videosu yapmamız gerekirdi.
Ha bir de o var yani.
Evet şimdi...
Ya da Pokemon videosu yapmamız ya da o stres çarkı.
Ya da stres çarkı.
Ha, biz yaptık bunu. <laughs> Ama ya şöyle bir şey var. Trendlerin e, trend olan şeylerden bir noktaya kadar ne bileyim haz etmediğimizi düşünelim, farz edelim. Ama ne kadar uzak kalmak doğru, ne kadar onların içine girmek doğru. Burada önemli olan ne? Mesela stres çarkı mı?
Stres çarkını alıp işte çevirdik, burnumuzun üzerine koyduk, vay, vay, bilmem ne yaparken muhtemelen sen beni, bizi görmek istemezsin.
beş dakika dönüyor, on dakika dönüyor.
Ama Hakan bir A V M'de bir liraya stres çarkı satarken muhtemelen izlemek istersin ya da daha komik gelebilir. İşte hani bu, bu, bu noktalara varmak e, ekseriyette hedef oluyor. Dolayısıyla yani düşünüyor muyuz yani şimdi?
Veyahut da biz...
Evet, aslında düşünüyoruz. Günün sonunda stres çarkı ile ilgili video yapıyorsak demek ki insanların istediği şeylerin de peşindeyiz. Ama nasıl yaptığımız tamamen bizim eğlendiğimiz kısım.
Aynen yani çok trend olan bir şeyi kendimizce yorumlamak istiyoruz.
Ben Biz Evde Yokuz'a sormak istiyorum. Ee, şimdi biz de bir gezi blogu başlattık arkadaşlarımızla beraber. O yüzden özellikle soracağım. Ee, bu işi bırakmak istiyoruz ya hani olmayacak dediğiniz an neydi ve devam etmenizi sağlayan şey ne oldu?
Olmayacak dediğimiz an aslında çok blogla ilgili olmadı da. Ya bizim biraz hikayemizi anlatayım ben. Biraz böyle hayatımızı değiştirmek istedik. Yani biz yola çıkarken bu işi yapalım da bundan para kazanalım diye çıkmadık. Yapmak istediğimiz şeyler vardı. Bunları yaparken de içerik üretip blogumuzda paylaşıyorduk. İşte videolarını yapıyorduk. Ama aynı zamanda biz de yan tarafında kendi şirketimizi kurduk. Bir etkinlik ve video prodüksiyon ajansımız var. Hala devam ediyor. İkisini bir arada götürmeye uğraşıyorduk. Bir kere şey oldu. Bize böyle büyük bir T V, televizyon kanalından bir teklif geldi. Daha böyle çok da yeni başlamıştık bir televizyon programı yapmak için. O zaman bayağı bir uğraştık böyle. Biz Evde Yokuz'u da hatta bir kenara koyduk. Bir üç dört ay uğraştık. Sonra o iş patladı, olmadı ve bizim üç dört ayımıza mal oldu. E, o an böyle şeyi sorguladık gerçekten. Yani hani Biz Evde Yokuz'u bırakmayı değil de ya biz bu işlere topyekün niye giriştik? Keşke eski işlere devam etseydik e, anı geldi. E, ama orada da böyle ben biraz inatçıyım. E, biraz böyle inat devreye girdi ve dedik ki yani biz bu işe girdik ve yapacağız. E, herhalde böyle en kırılma e, noktalarından bir tanesi olmuştur ama ondan sonra zaten yani hayat öyle bir şey ki çok tokat yiyorsun, sürekli yiyorsun yani. Hani bir şey oluyor, işte etkinlik ajansımızla ilgili problemler çıktı, Biz Evde Yokuz'la ilgili de bir şeyler oldu falan ama hani orada böyle hep bir şekilde kendini motive tutman lazım. Hani burada da ben hep blog açacaklara şunu diyorum, belki YouTube tarafında da aynıdır. Ya bu işi gerçekten sevmen lazım. İçerik üretmeyi, bunu paylaşmayı, bir şekilde insanlarla etkileşimde olmayı sevmen lazım. Eğer bunu seversen zaman ayırıp yapabilirsin. Çünkü bu deli iş ya. İnanılmaz zamanını alıyor. Yani. Gece gündüz bunu yapman lazım. Bunu seversen yapabilirsin ama ya ben işte para kazanacağım diye bu işe girenler varsa ben herkese diyorum girmeyin ya. Boşu boşuna olur. Bu işi sevmen lazım.
Büyükleriniz size ne iş yapıyorsun deyince ne cevap veriyorsunuz?
<laughs>
Çok güzel.
<laughs>
Güzel.
Benim anneannem en komiği. Sokak röportajlarıyla başladık, sonra bunu bir şirkete dönüştürdük. Turkey Video Network diye. Anneannem benim hep müdür olmamı istiyormuş. Diyorum ki bak şirket kurduk, şirketimiz var. Yok yok keşke sen bir şirkette müdür olsan. Hani ki evet, kurumsal olmasını istiyormuş.
Kurumsal mı istiyor? Sen kurumsal yapsın.
Sorduklarında arkadaşlarına şey diye anlatıyormuş. Jackie danışmanlık yapıyor diyormuş.
Hala.
Hala.
Aa, sen beğenemedi hala.
Hala abi. Ay, yine.
Ay çok fena.
<laughs>
Benimki derler de YouTube ünlüsü falan diyorlar herhalde. Öyle bir şeyler söylüyorlar ya. YouTube'cu.
YouTube'cu
diyen.
YouTube'cu, evet.
Annemler YouTube'cu diyor. Size ne diyorlar?
YouTube falan bir şeyler yapıyor.
Video, video.
Tam olarak bunu da YouTube falan bir şeyler yapıyor.
Benim,
Video, video bir şeyler. Bu.
Aile için çok zor zaten bunu şey yapmak.
Aynen.
Benim de,
Kabul edilebilir bir şey değil ya.
Senin ne?
Benim anneannem de şey diyor. Yemekçi mi oldun sen şimdi?
Yemekçi oldun değil mi?
<laughs> Yemekçi, oldun aynen öyle.
Yemekçi.
Sizde ne?
Yani bizde hani anneler seviyesinde kolay. Onlar web siteleri var diyorlar. Oradan kurtarıyorlar ama anneanne seviyesine çıktığın zaman o zor yani. <laughs> Orada böyle bilgisayar işleri yapıyoruz biz.
Siz deli Bilgisayar işleri.
Format, evet. Format değil mi? <laughs> Rem tak çıkar.
Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz biri size bu işleri bırak dese ne dersiniz?
Hemen bu falan.
Neden diye sorarım.
Evet, önce bir nedenini öğrenmek lazım.
Ben bayağı...
hani Nedeni artık senin bu kadar göz önünde olmanı istemiyorum diyor mesela.
Hey Be, işte bu. Hanım geldi dedin.
Veya hani aileniz istemiyor bunu, bu, bu işi yapmanızı.
Ha. Hanım geldi masaya vurdu böyle çat. Yeter ulan dedi, çıkmayacaksın artık dedi YouTube'a. Der.
Öyle <laughs> öyle bir öyle bir dünya yok.
Demesin.
Yok, şey ha,
Ya bizi o kadar seviyorlarsa demezler abi. Çünkü saygı duyar. Der ki bu adamlar bu işi yaparken çok keyif alıyor, çok seviyor. Eğer o kadar seviyorsa o da ondan keyif alıyordur zaten.
Yani.
Demez. Derse de hemen bırakırım. <laughs>
YouTube'u mu?
YouTube'u mu yoksa?
Hemen kızı.
Tabii ki kızı.
Yarın ölecek olsanız bugün ne yaparsınız?
Oo.
Abi giderim o mantıcıda yemediğim bütün tatlıları yerim.
Ben söyleyecektim. Ben yerim diyecektim.
Hepsini böyle gömerim. Böyle ağzıma böyle sokarım buradan yani.
Erciyes Dağı'na koşup bağırıyordum. <laughs> Allah'ım ne olur.
Sakallı ölse gözlüklü ne yapar? Yani?
Zerre umurumda olmaz.
Hemen yeni bir sakallı arar.
Sakal.
Sakalı uzatıyormuş değil mi?
Bak var bir tane. <laughs> Sen bugün ölecek olsan ben bayağı tribe girerdim yani. Ne gerek
Gözlüğü tak devam et ya. Boş ver.
Şu ana kadar kaç ülke gezdiniz ve kaç ülke daha gezmeyi istiyorsunuz?
Tam bilmiyoruz sayıyı da. İkimiz kiş- kişisel olarak böyle kırk elli falan gezdik herhalde. Böyle ikimizin gitmediği ülkeleri toplayınca da böyle altmış yetmiş oluyor. Ama e, yani hani biz saymıyoruz. Yani çünkü bir anlamı yok. Hani bir ülkede bir gün geçirmişsin, beş gün geçirmişsin. Biz uzun kalmayı, biraz orayı gerçekten deneyimlemeyi seviyoruz. Hani çok hesabımız yok ama e, şey derdimiz de yok. Yani dünyadaki tüm ülkeleri gezmek istiyoruz diye de bir hayalimiz yok. Biz biraz daha çok deneyimlemeyi seviyoruz. Böyle çok önümüzde gerçekten ama çok, çok çok gitmek istediğimiz, görmek istediğimiz ülkeler var.
Bali adalarına gittiniz mi ya?
Nereye?
Bali adaları.
Bali'ye mi? Ben gitmedim.
Bali.
Duygu gitti ama.
Ha, ben merak ediyorum orayı da bayağı.
Ben hangi takımı tutuyorsunuz onu soracaktım.
Ben Galatasaraylıyım.
Galatasaray.
Tutmuyorum.
Galatasaray.
Beşiktaş.
Ben, bende de futbol yok maalesef. Takip etmiyorum.
Futbol bende de yoktu. Yani takım deyince ben de cevap
Aynen.
Yani ben de sene başına sene sonuna bakıyorum o kadar.
Ama Beşiktaş sempatim var yani genel
Ben artık onu da bilmiyorum.
Ben adamına göre tutuyorum.
olarak.
Kim şampiyonsa mı?
Takip ettiğiniz bir YouTube kanalı var mı?
Yerli yabancı.
Okan Hakan abi.
Yerli yabancı.
Bir sürü.
Vayşay.
Aa aynen.
Vayşay'ı bayağı beğeniyorum ben yani.
Ben de.
Aynen.
Demin söylediğin kanal vardı bir tane.
Bir kanal vardı bu.
Ha bu da bir T V. Ama senin yaşın kaç?
Bu da bir T V.
Yani yanlış anlama. <laughs>
<laughs>
Hayır.
Senin yaşın kaç?
Kaç, kaç yaşındasın?
Kaç Öyle oldu.
Sevmediğiniz kanal var mı?
Türkiye'de mi?
Türk olarak, isim olarak verebilir misiniz yani?
Evet.
İsim olarak vermeyelim de çok kanal var ya. Bak orada orada.
Ya, ünlü olarak da.
Şey gibi polemiğe girmek gibi.
Yani evet şimdi magazine malzeme istiyorsun sen.
Ya, e...
Evet, sokak röportajları.
Hepsinde emek var abi yani şu kadar da şu kadar da olsa emek var abi o yüzden
<laughs>
Evet.
hiç öyle bir...
Ya benim şeyler var böyle hani sevmediğim de anlamadığım kanallar var.
Yani. Ha tabii canım o çok aynen aynen.
Anla, anlamıyorum abi.
Mesela?
Yani,
ölü taklidi yaptı.
Yani hiç bir böyle hiçbir şey anlamıyorum yani. İzliyorum ve, ve böyle milyon izlenmiş gerçekten.
Benim sevmediklerim var ya, isim vermeyeceğim ama ona buna geçiren kanalları sevmiyorum yani. Onunla dalga geç, bununla eğlen falan bana komik gelmiyor.
Böyle sekiz on iki yaş çocuklarını çekmek suretiyle izlenme kazanan, bunları böyle yayınlayan insanları ekseriyetle
ha.
Evet, küçük çocukları değil mi kullanmak?
sevmiyorum demeyeceğim, çok eminim sevmiyoruz diyeceğim yani.
Aynen.
Hani hiç o şeyler yapmıyor insanlar yani.
Ya otuz kırk yaş arasındaki insanların kendi çocuğunu çekmek suretiyle milyonlara ulaşıp bunun üstünden paralar ve yani parasını geçtim çocuğunu koymazsın abi öyle ve o şekilde koymazsın en azından. Yani koy da ne bileyim.
Ha.
Yani o, o konuda bizim tepkimiz var biraz. Hoşumuza gitmiyor yani.
Hoş değil.
Diğerlerinin çoğunun içeriğini tartışabilirsin. Yani bana göre olmayabilir, benim yaşıma hitap etmeyebilir. Hepsinde bir emek var ya ve onlara seven ve takip eden bir kitlesi de var. O yüzden hani şu kötü, bu çirkin, bunu sevdim, bunu sevmedim demek biraz şey, o biraz garip geliyor ya.
Ama hani izlediğimizi düşündüğün veya bir şekilde içinde bulunduğumuz her kanalı eleştiriyoruzdur mutlaka. Yani bunda bir beis yok zaten. Hani birbirimizi eleştiriyoruzdur vesaire. Sevmemek, ben bir tek o şeyi sevmiyorum, o tarzı sevmiyorum. Neyse artık o.
Geldi.
Bilgehan'a sormak istiyorum.
Ben seni göremiyorum, neredesin?
Şurada.
Ayağa kalkar mısın?
Acaba gittiğin yerlerde çekim yaparken aa burayı da kaçırdım filan diyor musun hani e, o anı yaşamak hani daha önemli ya, çekerken kaçırdım diyor musun?
Evet.
Sonra bir daha çekiyor musun?
Güzel soru.
YouTube'a ve video yapmaya başladıktan sonra aslında hani büyük bir şans belki. Ben de böyle içimdeki, ya ben hiç video yapmayı bilmiyordum. Bu işe başladım ve, ve yaparak öğrendim. Yolda öğrendim yani. Hani çok sevdim gerçekten video yapmayı.
Ee, hani o nedenle tam şey diyemeyeceğim böyle. Çok güzel bir şey yakaladığımda şey duygusu biraz daha ağır ba- basmaya başladı. Ya bunu başkalarına da aktarabilmeliyim duygusu daha ağır basmaya başladı. Onun için hani o hissiyat e, şu anda yok diyebilirim.
Merhaba, ben e, hayranlarınızın hayalini gerçekleştirmeyi düşündünüz mü diye soracaktım.
Ya biz onu bir kere yaptık beraber.
Aa evet
Evet yaptık.
Evet.
yaptık.
Ferrari, Ferrari'ye bindirdik birisini.
Evet.
Sokakta soru sorduk. Ee, değil mi? Ne?
Sokakta soru sorduk. Beraber yapmıştık o zaman. Sokakta e, soru şeydi. Ölmeden önce en çok yapmak isteyeceğiniz şey nedir? Soru. Sonra dedik ki röportajı yapalım. İçinden birisini seçelim. Onun hayalini gerçekleştirelim. Bir tane simitçi Ferrari'ye binmek istiyordu. Sonra e, röportajı orada yayınladık. Sonra simitçi Ferrari'ye bindirdik Metin'i. E, onu da bizim kanalda yayınladık.
En çok izlenen video oldu ayrıca kanaldaki.
Bizim en çok izlenen videomuz. Evet, hala.
Evet. Sokak röportajlarını, gözlüklü ve sakallıyı, biz evde yokuz'u, Merlin Mutfakta'yı takip edin.
Dinlediniz.
Birazdan aşağı ineceğiz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Selfyfest burada sona erdi. Hepinizi çok seviyoruz. Ali gel kapanış.
Eylül ayında görüşecek miyiz?
Gel kapanış gel. Son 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 anons.
Eylül ayında görüşüyor muyuz?
Selfie.
Son anons.
Selfie Fest'in son videosuydu bu. Ali de size selam söylüyor.
Ali bir soru daha istiyor musun?
Bir sonraki Selfyfest'te görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay.